Agalarım, herkese selamlar. 18 Şubat ve 19 Şubat Salı ve Çarşamba 2025 Şampiyonlar Ligi iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda 8 adet karşılaşmam var. İdeal ve yüksek oranlardan Şampiyonlar Ligi'nin bütün maçlarını değerlendirdim. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum desteklerinizi videoya bırakmanızdır. Hafta sonunda bir kupon vermiştim aga. Geldi de birazdan göstereceğim. Artı 500 beğeni gelmemiş aga. Yani 5000 6000 kişi izlemiş neredeyse. 500 kişi beğenmemiş aga. O yüzden sizlerden bu kombinlerin devamı için her zaman söylüyorum. Artı 500'ün üstünde beğeni bekliyorum. Gelirse kuponlarımız devam edecektir. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle 2 adet maç skor yarışmamız var. Bununla başlayalım. Bir tanesi salı gününden, bir tanesi de çarşamba gününden aga. Salıdan Milan Feyenoord maçını, çarşambadan da Real Madrid Manchester City maçını sorduk. Toplamda 8 kişiyi 4 tane Milan maçından, 4 tane Real Madrid maçından bilenleri alalım. Cuma günü Antalya maç skorunu sormuştuk. Cumartesiye Beşiktaş, Pazara da Fener maçını sormuştuk. Bilenler ekranda aga, bana mesaj atabilirler. Nereden mesaj atacaksınız? Ekranda gördüğünüz WhatsApp hattından açıklama ve yorumlar kısmında linki de mevcut. VIP gruplara gelmek isteyenler, sorusu olanlar, hal hatır sormak isteyenler, aklında bir şey varsa aga çekinme sor. 7/24 hattın başındayım. Yazabilirsin her türlü. Direkt ben konuşuyorum zaten. Herkesle ses kaydı isteyebilirsin. Her şey var aga. Bilginize açıklama yorumlar kısmında linki var. Tek tıkla mesaj atabilirsiniz aga. Şöyle sizlere vermiş olduğum YouTube hafta sonu kuponuydu. Cumartesiden bir maç, pazardan bir maç. Dediğim gibi artı 500'ün üstünde beğeni. Şöyle yorumlarda da bir motivasyon görebilirsek ben kupon vermeye razıyım sizlere. 2 günlük falan böyle yapabilirim çok rahat. Burada Bournemouth'un 2 golü, Fenerbahçe'nin ilk yarı galibiyetiydi. Hafta sonu kuponu bereketli olsun aga. Geçtim. Pazar günü yüksek mislerimiz vardı. Cumartesi biraz sallandık açıkçası. Maçlar tersi olmuştu. Ama yazdım ki arkadaşlar yarın topluyoruz. Maçlar güzel. Güvendiğim maçlar var. Yüksek misli olarak alacağım. Aga yüksek mislerden de hakkını verdik. Hem kuponlardan hem mislilerden. Baktığımız zaman 10.000 misli Fenerbahçe'nin galibiyetiyle Liverpool'un 2 golü aga. Avrupa'da 1.57 oran, yasalda iddaa.com'da 1.47 oran. 10.000'e aldın mı buradan 5.000 küsür lira paranı? Aldın. Werder Bremen Hoffenheim mücadelesi 2.5 üst 1.42 mi 1.46 mı ne oranı vardı. 7000 misli vurduk mu vurduk. Aldın mı buradan paranı aldın. Misler bu şekilde günün en güvenilir maçlarını en yüksek şekilde veriyorum. Yarına da var, çarşambaya da var aga mislerim. Sadece bunlar değil, zaten yüksek misli seviyesinde canlı da yapıyorum. Canlıdan bir maçı banko görüyorsam aga 2000, 3000, 5000 şeklinde yapıştırıp geçiyorum. Kuponlarımız da çok iyiydi aga. Kuponlar da bereketli olsun. Pazar günü özellikle hem ana kuponumuz hem alternatif kuponumuz da içeride. Hatta ana kuponu %10. Kasayı da biz yönettiğimiz için yüksek yüzdeyle vermiştim. Burada Bremen maçı 2.5 üst, Fener alır 2.5 üst. Bak güvendiğim maçları hem mislide kullanmışım bir nevi hem de ana kuponda kullanmışım. Herkes kazansın diye. Alternatif kupona bakalım. Liverpool maçı 2.5 üstünde, Lyon maçının da 2 golü aga. Bereketli olsun, o da içeride. Kuponlarımız da gayet iyi. Yarına da var. Aynı şekilde canlı olarak sürekli ekrandayız zaten. Hakkını vermeye çalışıyoruz.
O yüzden canlı oynuyorsanız mutlaka WhatsApp'ta bizleri bir denemelisiniz diye düşünüyorum. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Buraya da katılım sağlayabilirsiniz. Açıklama ve yorumlar kısmında linki var veya Telegram'da Kangal Tips ücretsiz diye arattığınız zaman da çıkar. Hatta şöyle sizlere dün canlıda neler yaptık kısaca göstereyim. Aga Schalke maçına ilk yarı 1.5 üst Bundesliga'ya canlı 1. Başlamışım aga %3. İlk yarı 1.5 üst gol geldi. Hers'in golüne girmiştik. O geldi aga. Schalke maçını ev sahibi 2.5 üst verdim. Çok kaçırdı. Bu başarısız oldu agam. Devam ettim. İkinci gol Hamburg vermişim aga. Hamburg mücadelesi de ikinci golü dakika 80'de mi 89'da mı ne attı artık. Öyle geldi. Canlı 4 Liverpool'un ilk yarıdan atacağı bir gol %4 olarak vermişim. Gol miz yok. Fokuslandık. Dünün acısı çıkacak. Tekrardan vermişim %4 Liverpool maçına ilk yarı 1.5 üst aga. Liverpool penaltı o da geldi aga. Bereketli olsun. Kuponlarımız mislerimiz en iyi şekilde WhatsApp'ta geçirmeye hazırız. Şöyle sizlerden de artı 500 beğeni, yorumlarda en azından emeğine sağlık yazarsanız hakkını hep birlikte verelim. Bu maçlar para kazandırır, başlayalım. Milan Feyenoord mücadelesi. Agam ilk mücadelede Milan'ı ben çok fazla beğenmedim. Erken bir gol yemesine rağmen o reaksiyonu veremedi. Fakat hafta sonunda oynamış olduğu mücadelede Leao, Pulisic gibi isimleri vesaire de dinlendi. Adam diyor ki ben bu maçta önem vereceğim. Kadromu da dinlendireceğim. Hafta sonundaki oynamış oldu. Onu da kazandı bu arada. Kendi evindeki bir maçtı zaten. Feyenoord'a karşı galip gelmesini bekliyorum. Benim burada tercihim Milan'ın burada 2 tane gol atması. Ev sahibi 1.5 üst, iddaada yaklaşık 1.40 1.38 bantlarında oranı var. Ben Milan tarafından 2 tane gol bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üst aldık mı aldık. Dileyenler şöyle bir şey de yapabilir. 1.5 üstüne doğrudan bir Milan galibiyeti de beklenebilir. Ben turda Milan'ın geçmesini bekliyorum. Bu arada onun dışında ilk yarı galibiyeti de benim buradaki yüksek oranlı tercihimdir. Yani baskılı bir Milan bekliyorum. İlk yarıdan bir Milan galibiyeti 1.70 bantlarında bir oranı var. Bol şanslar. Diğer mücadelem Atalanta ile Kulüp Brugge mücadelesi. İki ekibin de maçı çok iyiydi. Bak geçen maç patladı, kaçtım. Canlıda hatırlayın. Kulüp Brugge'un golünü verdim. Geldi. Ev sahibi 1.5 üst verdim. 90'da da Osov da geldi. Aynı şekilde. Ama burada Atalanta da aynı şekilde hafta sonu rotasyona gitti aga. Lookman'ın olmayışı önemli eksiklik, okey. Ama Atalanta'nın burada Kulüp Brugge yenecek gücü var. Benim beklentim burada doğrudan Atalanta'nın galibiyeti. Bu galibiyet de tek farklı değil de yine aynı şekilde 2 gollü bir galibiyet olabilir aga. Ev sahibi 1.5 üst, maç sonu 1-1.5 üst. Ama ana tercihim burada Atalanta'nın 90 dakika sonucunda burada galip gelmesidir. Atalanta'nın galibiyetini bekliyorum. Bol şanslar. Geçtim. Bayern Münih Celtic mücadelesi. Agalarım bu maçın çok fazla oranı yok. Nasıl değerlendireceğiz? Agam bak, nesine iddaa milyoner artık nerede oynuyorsanız orada bir özel diye bir seçenek var. Özele tıkladığınız zaman Bayern Münih her iki yarıda gol atar diye bir seçenek varsa, şu an açık değil.
Yarın açabilir, değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu maçın oranı yok aga. Yani ilk yarı 1 versen 1.30'larda bir oranı var. O yüzden burada verebileceğim ekstra yüksek oranlı böyle alt kuponlarda da değerlendireceğiniz ilk yarıdan 1.5 üsttür aga. Mücadelede 2 tane gol çıkabilir. İlk yarı 1.5 üst oranı da zaten şöyle göstereyim. İlk yarı 1.5 üst oranı 1.66 falan iddaada. 1.58 nesine de galiba iddaada 1.66 aga. Değerlendirecekler böyle bir şey yapabilir. Geçtim son mücadeleye salı gününe. Benfica ile Monaco mücadelesi. Mücadele yanacak öncelikle. Monaco morallendi aga. Hafta sonunda 7 tane mi ne attı Nantes'a. Kırmızı kart görmüş rakip de takım moralli. Bu maçta gol atar mı? Atma ihtimali yüksek. Benfica nasıl? Canavar gibi. Eğer Monaco üstüne gelirse Benfica da burada hakkını verebileceğini düşünüyorum. O yüzden mücadele genelinde KG'den ziyade ben bu maçın 2.5 üstüne gitmesini bekliyorum. Ana tercihim 2.5 üst. Dedim ya erkenden mücadele yanarsa ki yanma ihtimali olan maçlardan bir tanesi, mücadele yakacak taraftan Monaco. Risk alacaksın çünkü. İlk maçta kendi evinde sen yenildin. O yüzden ilk yarıdan 1.5 üste de neden gitmesin? 2 küsur oranından değerlendirebilirsiniz. Geçtim agam ayın 19'una. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Salının maçları bu arada çok daha iyi. Her türlü soru, görüş, öneri. WhatsApp VIP'e girmek isteyenler de ekrandaki numaradan iletişime geçebilir. Açıklama ve yorumlarda da sabitlenmiş linkten tek tıkla bana ulaşabilirsiniz. Bir mesaj uzağınızda olduğunuzda bilmenizi isterim. Devam ettim. Dortmund'la Sporting Lisbon mücadelesi. Dortmund bu kadar istikrarsız, bu kadar saçma bir takım yok. Hafta sonunda Bochum'a 2-0 yenildi aga. Benim cumartesi maçlarımdan bir tanesiydi. YouTube'da vermiştim. Deplasmanda 2 gol bekliyorum. Niko Kovac geldi. Ligdeki iki maçını kaybetti üst üste. Şampiyonlar Ligi'nde kazandı okey. Lizbon'a karşı 3-0. Ama takım dengesiz aga. Ben Lizbon'un burada artık bir gol atmasını bekliyorum. Kendi evinde atamadı ama bu Dortmund kendi evinde Signal Iduna'da saldıracaktır. Arkada boşluk da olacaktır. Eline fırsat da geçecektir. Ben VAR'dan ziyade bak bu maçın oranı biraz yüksek gelebilir ama sıkıntı yok. Mücadelenin 2.5 üste gitmesini bekliyorum. Yanacak. Özellikle Lizbon tarafı risk alacak. Hatta ya Lizbon 2-1 kazanır mı? Böyle de bir düşüncem var. 2-1'e yine Dortmund burada turu atlar. İlk maçı 3-0 aldığı için. Ama mücadele yanma ihtimali yüksek maçlardan birisi. Değerlendirdim. Bol şanslar. Diğer mücadelem Paris'le Brest mücadelesi. Bu maçta ideal bir tercihim yok. Oyuncu bahisi vereceğim sadece. Oyuncu bahislerim de şu yönde olacak. Dembele ve Barcola. Geçen maç ben değerlendirmiştim. Ne değerlendirdim? Dembele 3 tane şut çeker vardı. 1.40 küsur oranı vardı aga. Aynı şekilde kendi evinde oynayacak. Barcola ve Dembele gol atabilir. Veya böyle oyuncu bahislerinde özel seçenekler var ya. Barcola ve Dembele'ye yönelin.
Dembele de çok formda özellikle. Önceliğim Dembele olsun aga. İki tane isabetli şutu olur. Yoksa Dembele'nin 3 şutu 4 şutu bunlar değerlendirebilir. Adam biraz kazma ama şut çekiyor. Aynı şekilde Barcola. Biri sağdan biri soldan. Çok güzel denemeler yapıyor. O yüzden sadece bu iki oyuncuya yönelin. Onun dışında bir tercihim bu maça yok aga. Oran yok çünkü canlıdan yürüyeceğim bir maç. Diğer mücadelem PSV ile Juventus. Juventus bir dün Inter maçı oynadı. Özetini izleyin. 10 dakika özeti vardır o maçın bak. Öyle böyle pozisyonlar kaçmadı. 1-0'da Inter'i yendi. Hatta canlıdan dedim ki ses kaydı attım. İlk yarı 0-0 bitince dedi ki maç inanılmaz. Juventus'un golünü alabilirsiniz. 1.95 oranı vardı. Inter'in golü alabilirsiniz. Bir de yüksek orandan KG'de olabilir. İlk yarı 0-0 bitmişti. Bu canlıları verdim. 1-0 bitti. Neler neler kaçtı. Bak sesim titremeye başladı o kaçanlardan sonra. Neyse. Agam demem o ki burada ben böyle golsüz bir mücadele beklenebilir falan ama ben Juventus'un da son dönemdeki oyununu beğeniyorum. Karşılıklı gelecek gol benim ideal tercihim. PSV de ben de kendi evinde atacaktır. Juventus atacaktır ben de. KG var olarak değerlendirdim. Oyuncu bahisi isteyenler de mutlaka Juventus'ta Kolo Muani'yi değerlendirsin. İsabetli şutu olur, bir şey olur değerlendirin aga. Onun dışında bir diğer tercihim de burada yüksek orandan da 2-3 gol 2-3 golde kalabilir. 1-1 alırsa biri belki Juventus PSV bilemiyorum. 2-1'de alma ihtimali var. Yüksek oranda 2-3 goldür. Son mücadelem Real Madrid ile Manchester City mücadelesi. Bu maçın da maç skorunu sizlere sorduk ne olur diyerekten de. Aga pek bir oran yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle bir oran belki çıkartabiliriz. İddiada bir 30 küsur vardı. Kombodan var ve üst. Hem var olur hem üst olur şekilde. Eğer bunlarda da yoksa geçen maçta şey oranı vardı. Haaland veya Mbappe gol atar. İkisinden biri gol atar diye seçenek vardı. Aga iddiada 1.36 mı oranı vardı. Misli verdim galiba. Öyle bir mücadeleydi. Yine öyle oyuncu bahislerinden Haaland ve Mbappe'ye de yönelebilirsiniz. City hafta sonunda çok güzel bir mücadele oynadı. Marmoush hat-trick yaptı. İlk golü hat-trick'i. Onun dışında Haaland ve Mbappe'ye yönelin. Var ve üstte yine bu maçın da çok güzel canlısını yapacağımızı. Hatta 3.5 üstüne de ilk yarı 1.5 üstüne vesaire de hatta şey diyelim ya. Yüksek oranı 3.5 değil de ilk yarı 1.5 üst neden olmasın aga, 1.70 küsur oranı var bunun da, değerlendireceklere bol şanslar. Agalarım sizlerden dediğim gibi kombine yaparım ama videolarda destek görmek isterim. O yüzden sizlerden artı 500 üstüne beğeni bekliyorum. Yorumlarınızda en azından dediğim gibi emeğine sağlık. Her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp için iletişime geçmek isteyenler ekrandaki numaradan benimle iletişime geçebilir. Bol şanslar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.